Abi nasıl böyle bir şey yaparsın? Benden habersiz nasıl infaz kararı verirsin?
Ben sadece iki obanın toyda aldıkları kararı yerine getirdim Hayme. Şimdi infazın tam zamanı. Yoksa işler çığırından çıkacak.
Sırf gözdağı vermek için Alp'imin canını alamazsın. Onun infaz edileceği vakte ben karar vereceğim.
Alplerin bize ihanet etmeden önceydi o. Unutma. Oğlum ya da ben bir darbe daha yersek bu ortaklık biter. Herkes başının çaresine bakar.
Sonunda iş bu noktaya vardı.
İşinin de, ortaklığının da canı cehenneme. Abdurrahman bize babanın emanetidir. O emaneti koruyamazsam vekaletini nasıl korurum? Kim bilir? Belki artık o vekaleti de taşıyamıyorum.
Estağfurullah ana. Olur mu öyle şey? Senin varlığındır bizi bir arada tutan.
Hiç olmadığımız kadar paramparça olduk. Daha ne kadar? Ne kadar? Abdurrahman'ın masum olduğunu sen de bilirsin değil mi?
Hamza'nın da bize ihanet etmeyeceğini düşünürdük ana. Ne bileyim, kime güveneceğimi, neye inanacağımı ben de bilemem.
Git bana Ertuğrul getir.
Emrin olur ana.